Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte de şeyler yapıyoruz. Aldığım şeylere bakıyoruz. Bunun içinde değilmiş. Bunu göstereceğim ama. Çok güzel. Bakın bu çok güzel. Bakalım bunu 50 liraya aldık. Lira. Böyle. Ondan sonra kendime bunları aldım. Çok güzel. Bu benim değil. Bir de bunu aldık. Öbürleri benim değil. Şimdi bekleyin. Evet arkadaşlar ve bu defter çok güzel, çok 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 çok. Böyle içi scooter da var. Ben de daha çok size scooterları göstermek istiyorum. İçine daha güzel. Bakın. Çok güzel. Böyle telefon aldım. Evet. Yeni çıkardım bunları. Evet arkadaşlar, abone ve like almayı unutmayın lütfen.
Al kızım, çekim yapıyorsun ya.
Arkadaşlar bir tane daha aldık.
40 liraymış bedava ya.
Bakın.
Önce bana neyi getirdi ama 200 liralık getirdi.
Arkadaşlar lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Milyoncu da 100 lira verdi.
Çünkü
Yanlışı vardı orada.
51 aboneyim. 60 olmak istiyorum. 70, 80, 90, 100. Lütfen abone olun.
Çok iyi.
Ama siz biliyorsunuz. Özen görüşürüz.